Merhaba, Runtower kanalına hoş geldiniz. Ben Kamil. Bu videoda Blender ile beraber nasıl hızlıca bir şehir oluşturabiliriz diye göreceğiz beraber. Bunun yapım aşamaları çok basit. Çünkü bu işlemi gerçekleştiren bir addon bulunmaktadır ve onu indirip yapacağız şehrimizi. Şu an arka planda görmüş olduğunuz bu sadece bir örnek çalışmadır. Yani sizlere sadece göstermek amacıyla ekledim bunu buraya. Fazladan bir çalışma yapılmadı üzerine. Yani texture eklenmedi, render işlemleri vesaire hiçbir şey yok. Ve şu an burada rastgele yerleştirilmiş silindirler, landscape ve şehrin etrafında olan silindirler bu addon'a dahil değildir. Ben sadece boş görünmesin diye öylesine ekledim bunları. Ve şehrimize yakınlaştıkça görebilirsiniz. Binalar sadece basit bir küptür aslında ve ayrıntılı çalışmalar elde etmeyeceğinizi düşünebilirsiniz. Ama durum aslında öyle değil. Çünkü üzerine texture eklendikten sonra ardından render işlemlerini yapabilmek için bütün çalışmalar yaptığınızda çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu şehri gerçekleştirme yöntemi oyun projeleri için belki uygun olmayabilir. Çünkü binaların kendisi sadece bir küptür ve çok ayrıntı olmadığı için oyunda binaların yanına yakınlaştıkça ayrıntılı olmadığını farkına varacaktır oyuncu. Bu nedenle daha çok animasyonlu renderler için, yani sadece Blender'e özel, herhangi bir oyun motoru için değil, sadece Blender'e özel kullanıldığında çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi bu şehrimizi nasıl ekleyeceğiz ve aynı zamanda binalara nasıl texture eklendiğini de değinmek istiyorum birazdan. Ama öncelikle bu şehrimizi ekleyebilmek için bir addon indirmeniz gerekecektir. Ve bunun indirme linki de açıklama kısmında bulunuyor. Bu addon ücretsizdir. Aynı zamanda ücretli versiyonu da var ama ücretsiz kısmı zaten bizler için çok yeterli olacaktır. Ücretli versiyonu sadece fazladan özellikler sunuyor. Yani texture vesaire onları eklenmektedir. Açıklama kısmında olan link üzerine tıkladıktan sonra bu fiyat kısmına 0 yazıyoruz ve bunu istiyorum üzerine tıklıyoruz. Ardından addon'u indirmiş olacaksınız. Addon'umuzu ekleyebilmek için Edit üzerine tıklıyorum. Ardından Preference ve Add-ons kısmında Install butonu üzerine tıklıyoruz. Bu kadar basit. Yani bu Install üzerine tıkladıktan sonra yüklemiş olduğunuz addon'u seçmeniz gerekecektir. Ardından buraya OSM yazıyorum. Yani addon'un ismi ve bu seçeneğin açık olduğuna dikkat etmeniz gerekecektir. Bu pencereyi kapattıktan sonra addon Blender üzerinde yüklenmiş olacaktır ve yeni bir proje açmam daha iyi olur. Yani orada daha iyi görebiliriz beraber. Ardından N tuşuna basıyorum ve OSM kısmı eklendiğini görmüş olabilirsiniz. Yani bu addon'un kendisidir. Şimdi şehrimizi nasıl ekleyeceğiz? Bu da çok basit. N tuşuna basıyorum. OSM üzerine gittikten sonra da Select kısmına tıklıyoruz. Ardından bizleri kendi web sitelerine yönlendirecektir ve burada herhangi bir şehri seçip Blender üzerine ekleyebilirsiniz. Şimdi sizin amacınız Blender ile animasyonlu render yapmak ise benim tavsiyem ABD veya Kanada üzerine yönlendirmek olacaktır. Onun nedeni, şimdi rastgele Kanada kısmından bir şehre gidiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi burada yapılaşma daha çok kare, dikdörtgen bir şekilde olduğu için Blender üzerinde çalışmak istediğiniz zaman bu sizin daha kolay bir şekilde çalışmanıza yardımcı olacaktır. Ama tabii ki de mecburen Kanada veya ABD'den almak zorunda da değilsiniz. İstediğiniz herhangi bir ülkeden, Türkiye'den de şehri seçebilirsiniz. Ben sadece hızlıca rastgele bir yerden Vancouver üzerine gidip buradan bir kısmı seçeceğim. Mesela burası uygun diyelim. Bu kısmını seçebilmek için Show Selection Rectangle üzerine tıklıyorum ve Blender üzerine import etmek istediğiniz kısmını da seçmeniz gerekecektir. Bu kadar basit bir şey aslında. Ardından kopyala üzerine tıklıyoruz ve buradaki bulunan koordinatları kopyalamış olacaktır. Blender üzerine tekrar geçiyorum ve add-on penceresinin kısmında paste üzerine tıklıyoruz. Yani yapıştır. Ve oradaki kopyalamış olduğumuz koordinatları buraya ekleyecektir. Dilerseniz hemen import üzerine tıklayıp o seçmiş olduğunuz kısmını Blender üzerine ekleyecektir. Ama settings kısmına bakıldığında burada nasıl import etmek istediğinizi soruyor sizlere. Benim bu örneklendirme için sadece bu üçünü ekleyeceğim. Binalar, yol ve aynı zamanda tren yolları. Diğerlerine gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten bu sadece bir taslak çalışma olacaktır. Yani siz burada herhangi bir şeyi import ettiğinizde sizlere çok gerçekçi bir model sunmayacaktır. Ardından bu default roof kısmında sizin binaların çatısı düz mü veya bildiğimiz çatılı halinde, yani üçgen şekilde olmasını mı istiyorsunuz diye soruyor. Büyük bir şehir olduğu için düz kalması daha iyi olacaktır. Ardından burada binaların boyutu oluyor. Olduğu gibi bırakıyorum ve import üzerine tıklıyoruz. Şimdi burada seçmiş olduğunuz konuma göre import işlemi süresi değişebilir. Şimdi Blender üzerinde import ettiğimde uzaklaşınca burada görmüş olduğunuz gibi şehrimiz yok oluyor. Bu bir sorun değildir. Sadece view kısmına gidiyoruz ve bu end kısmından 1000 yerine 10.000 yazıyorum. Veya bu sizin seçmiş olduğunuz konuma da değişecektir. Belki daha fazla yazabilirsiniz. Ve şehrimiz uzaklaştıkça ayrıntı kaybetmesin diye sadece bu clip start kısmında 1 ekliyorum. Şimdi seçmiş olduğumuz konumu direkt Blender üzerine aktardı ve görmüş olduğunuz gibi daha iyi görebilmek için basit bir plane ekleyeyim. Yani landscape'miş gibi görünsün. Seçmiş olduğumuz bölge tamamen burada ancak tren yolları ve yollar biraz şehri geçebiliyor. Şimdi onları silmek istiyorsanız ne yapmak gerekiyor? Çok basit. Öncelikle bu plane'i de bir saklayayım şimdilik. Alt tuşuna basılı tutarak mouse'umuzun scroll tuşuna da basılı tutuyorum. Ve ardından sağ sol yapabiliriz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu neye yardımcı olacak? Fazladan olan yollarımızı silmek için gerekli olacak. Yani daha hızlı bir yöntem oluyor. A tuşuna basıyorum her şeyi seçebilmek için. Ardından Tab tuşuna basıyorum ki Edit Mode üzerine geçelim. Bunu yaptıktan sonra önceki anlattığım yöntemi seçiyorum ve tekrar A'ya basıyorum ki bütün seçeneği kaldırsın. Tuşuna basıp da fazladan olan yolları silmek için seçtikten sonra siliyoruz. Ve bu işlemi bütün köşelere tekrarlıyorum.
Tekstürleri ekleme konusunda nasıl yapabiliriz? Bu da çok basit bir şey aslında. Çünkü addon eklemiş olduğunuz şehrin üzerine otomatik olarak bölgelerine göre materyal oluşturuyor. Yani duvar, çatı, yol, ormanlar vesaire onlara ayrı ayrı materyalle ayırıyor kendisi. Burada materyal kısmına gidiyorum. Binaların üzerine tıklıyorum ve wall ve roof, yani duvar ve çatı diye iki tane materyal eklemiş oldu kendisi. Bütün şehirde aynı tekstür olmaması için ne yapabilirsiniz? Onu da göstermek istiyorum. Bu da çok basit bir şey. Mesela bu kısmındaki olan binalarda tekstürlerin farklı olmasını görünmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey Z tuşuna tıklamak, ardından bunu seçmektir. Şimdi neden bunu yaptığımı da anlayacaksınız tabi. Edit mode üzerine gidiyorum ve Face kısmının üzerine tıklıyorum. C tuşuna bastıktan sonra bizlere böyle bir yuvarlak çıkacaktır karşımıza. Yani bu sadece seçeneği daha basit olması için olacaktır. Mesela bu binaların üzerinde farklı tekstür görünmesini istiyorum. Onları seçiyorum ve P tuşuna basıyorum. Seleksiyon. Bu kadar basit. Şimdi bu neye vesile oldu? Buradaki şehir üzerinde ekleyeceğimiz olan tekstürler bütün binalarda aynı olacak. Ancak bunlar da farklı oluyor. Yani bütün şehirde aynı tekstürler olmaması için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Her neyse, şimdi tekstürümüzü nasıl ekliyoruz? Bu da çok basit. Duvar materyali üzerinde kalıyorum. Ardından bu Use Node üzerine tıklıyoruz. Base Color kısmında sarı bir yuvarlak var. Üzerine tıkladıktan sonra Image Texture yapıyorum. Şimdi ben internet üzerinden rastgele bir tekstür yükledim. Yani bu video özel bir çalışma yapmadım aslında. Onu seçiyorum ve materyalimizi daha iyi görebilmek için de bu kısmın üzerine tıklıyorum. Şimdi eklemiş olduğum tekstür aslında şu an görünmüyor ve bunun nedeni UV ile alakalı. Bunun çözümü de çok basit. Tekrar Edit Mode üzerine geçiyoruz. A tuşuna basıyorum hepsini seçebilmesi için. Ardından U tuşu ile beraber Cube projeksiyon yapıyoruz. Şimdi bu ne işe yaradı? UV Editing kısmına gelirsek daha iyi görebiliriz bunu. Bunu yaptıktan sonra şehrin olduğu gibi kendisini UV olarak tekstür üzerine ekleyecektir. Tekstürün sonucu nasıl olabileceğini görmek için herhangi bir binanın üzerine yakınlaşıyorum ve buradan hepsini seçebilmek için A tuşuna basıyorum. Ardından S tuşuna basıp boyutlarını büyüteceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tekstürümüzde bütün binalara eklemiş olduk. Ama önceki anlattığım yöntem ile de mesela bu binalar üzerine de farklı bir tekstür ekleyebilirsiniz. Şimdi özet olarak bu yöntem ne işe yarayacaktır? Bu daha çok sizin animasyonlu renderler için yardımcı olacaktır ve hızlıca bir şehrin oluşturmanıza vesile olacaktır. Umarım bu videoda herhangi bir eksik bilgi olmamıştır ve olduysa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Herhangi bir sorularınız olursa da yazabilirsiniz ve sıradaki videolarda görüşmek üzere diliyorum.